Hoş geldiniz sevgili aslanlar. Hemen siz aslanları Ağustos'ta neler bekliyor başlıyorum. Tılsım ikili ters, kılıç üçlü ters, kılıç sekizlisi ters, kılıç yedilisi ters, değnek ikili, pardon, büyücü, kupa dokuzlu, değnek kraliçesi ters, tılsım kraliçesi ve joker kartı ters. Şimdi bu ay sağlık anlamında ilk hafta göz, kulak ve çift organlara, yani akciğer, böbrek gibi organlara dikkat etmek gerekiyor. Kalp hastalıklarına, kalp damar hastalıklarına dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde ay sonunda ayaklar, bacaklar, biraz bununla ilgili problemler yaşayanlarınız olabilir. Bunlar haricinde sadece psikolojik sağlığa da ilk hafta özen göstermenizde fayda var sevgili aslanlar. Kariyer hayatı ve maddi konulara gelecek olursam ay başına yaptığınız iki proje olabilir. İki işi aynı anda yapıyor olabilirsiniz ve son 2 yıllık döngüde bu sizi çok yormuş olabilir. O yüzden yaptığı iki iş olanlar, iki projeyi aynı anda sürdürenler artık bunlardan birini bırakma kararı alacaklar. Hatta burada bu bir ortaklığın, sözleşmenin sonlanması, feshedilmesi gibi durumlar yaratacak. Bazılarınız için ise elinizde çok fazla proje ve fikir olabilir ve bunları başarılı sonuçlandıramayabilirsiniz. Aynı anda birkaç işi yapmanız beklenebilir ve siz bunlarda başarısız olabilirsiniz ay başında. Çünkü inişli çıkışlı bir şansınız var. Yani bir an başarılı oluyorum derken bir an aa olmadı ya tutturamadım diyebilirsiniz. Biraz böyle geçici hevesler peşinde koşarak işlere gereken önemi veremeyebilir, fırsatları kaybedebilirsiniz. Mesela iki işi aynı anda yapmıyorum Rengin, tek iş yapıyorum diyenleriniz için şöyle bir durum söz konusu. İşe odaklanmayıp hani hayatınızda işte başka şeylere, aşk hayatınıza, ailenize, sosyalleşmeye, hobilere odaklanıp hani burada gerçekten de yeteri kadar gereken özeni gösterememe, belki biraz böyle tatil modunda olma, başka hevesler peşinde koşma, işte hobilere odaklanma vesaire gibi durumlar gerçekleşebilir. Ama bunun neticesinde ilk hafta gerçekten iş yerinde bir kavga ve tartışma da var. Bununla birlikte bir iş anlaşmasının, ortaklığın bozulması. Yani çok çekişmeli bir durum yaşanacak. Bir kavga, gerilim, üzücü çekişmeler olacak. Bu sizde bir böyle kariyerde karışıklıklar, zihinsel bulanıklık, yön yitimine neden olma ya da ortaklıkların bozulması durumunu yaratabilir. Ama bununla birlikte sanki artık özgürlüğe kavuşuyorsunuz. Yani ortaklığı olanlarınız için gerçekten bu sizin için çok sıkıntılı bir 3 ila 8 ay olmuş olabilir. Ya da Bu kariyerden özgürleşmek belki de sizin artık yeni yollar bulmanızı sağlayacak. Böyle de bir durum var. Yani bu bir iş anlaşmasıysa, iş anlaşmanız, ortaklığınız bitiyorsa burada diyor ki yeni başlangıçlar için ön koşullar oluşmaya başlayacak ve sen daha rahatlayacaksın. Yani geçmişte önünü tıkayan artık o engeller ortadan kalkacak. Yoğun ve yorucu bir çalışma temposunun içine girmeye başlayacaksınız. İlk haftanın sonundan itibaren ikinci haftanın başına doğru. Daha böyle mücadeleci bir tutum sergilemeniz gerekecek. Bir anlaşmazlık ya da aleyhinize sonuçlanan bir davayla yüz yüze kalabilirsiniz ilk haftanın sonunda. İkinci haftanın başında özellikle bir buluşma var. İşle ilgili bir görüşme, bir toplantı var. Birisiyle baş başa, özellikle tecrübeli, bilgili bir insanla yeni bir girişime başlayabilirsiniz. Başkalarını yönlendirebilme ve idare edebilme gücünüz çok yüksek olacak. Başarı, zenginlik ve refah akmaya başlayacak. İkinci hafta çok önemli. İletişim yeteneğiniz de çok kuvvetli. Özellikle yeni şeyler yaratmak için çok uygun bir hafta. Ve burada hani yeni bir iş koluna başlayabilirsiniz. Kendi elinizden yepyeni bir şeyler yapabilirsiniz. Ben burada mum yapımı belki görüyorum. Belki bazılarınız için hani kariyer anlamında işte yöneticilik pozisyonuna yükseliş görüyorum. Ya da yeni gireceğiniz bir işte bir anda ön plana çıkmak olabilir bu durum. Hani kendinize güvenen güçlü bir kişilik olarak olaylara hükmedebilme yeteneğinizle, güçlü organizasyonlarda bulunmanızla, etkin faal çalışmanızla hemen ön plana çıkacaksınız. Ve ikinci haftanın sonunda bir dileğinizin gerçekleşmesi var. Yani burada kariyerle ilgili beklentilerinizin karşılanacağı, hatta lüks ve rahatlık içinde olacağınız, istikrarlı bir işinizin olacağı ve oturarak çalışmak, rahat çalışmak gibi kendi lükslerinizi de sağlayacağınız görünüyor. Üçüncü hafta daha çok bir insanla karşı karşıya gelebilirsiniz. Burada kıskançlık çalıştıracağınız bir durumdan bahsediyor. Yani sebepsiz yere size düşmanlaşmış bir insan, hatta belki kıskançlıktan size düşmanlaşmış bir insan var burada. Ve baskıcı, hükmedici davranabilir iş yerinde size karşı. Boş vaatlerde bulunabilir, taktik değiştirebilir ama siz hiç istifinizi bozmuyorsunuz. Belki siz de bu insana karşı bir nebze kıskançlık çalıştırıyor olabilirsiniz dediğim gibi. Çünkü onun maddi olarak çok sağlam olduğunu ya da konumunun çok sağlam olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama 3. hafta bu insan sizi hani ne kadar yormak isterse, yıpratmak istese de siz eğilmez bir ağaç gibi duracaksınız. Çünkü burada hani güvenilirlik, emniyet ve konfor var çalıştığınız yerde. Rahattasınız, oturduğunuz yerden çalışıyorsunuz, iyi bir maaş, iyi bir gelir var. Hatta artık bazı şeyler oturmuş sizin için. Yani bolluk, verimlilik, zenginlik. Sadece 4. haftaya dikkat etmeniz lazım. 4. hafta Şaşkınlığınız yüzünden bir fırsatı kaçırabilirsiniz. Yani aslında elinize çok önemli bazı fırsatlar geçecek ama sizin aleyhinize gelişecek, belki özel hayatınızda, belki iş hayatınızda bazı olaylar ve durumlar var ve bu durumlardan ötürü siz düşünmeden yapacağınız bir davranış olacak. Sonucu da olumsuz olacak. Yani şöyle anlatabilirim. Mesela çok düşünmeden belki bir teklifi elinizin tersiyle reddedeceksiniz. Ben buna zaman ayıramam, hayatım karışık diye. Ama o teklifi belki de reddetmemek gerekiyor. Yani yanlış bir seçim yapacağınız yönünde uyarı veriyor 4. hafta. Peki. Şimdi aşk hayatında neler var? Biraz anlatmama izin verin. Burada aşk hayatında çok karışık bir <laughs> durum, karışık bir konuyla yüz yüze gelebilirsiniz. Ben burada üçlü bir durum görüyorum sevgili aslanlara. Hani bu üçlü durum belki karşıda sevdiğiniz kişinin hayatında olabilir. Yani belki de partneri olan birisine, hayatında birisi olan birisine aşık olabilirsiniz ya da sizin hayatınızda bir başka seçenek var olabilir. Şimdi burada bu durumun 3 ila 8 aydır sürüyor olabileceğini verdi. Belki bazılarınız için daha da uzun süreçler olabilir. Bunlar sembolik zamanlar. Çıkan enerjiler de daha çok toprak grupları, Boğa, Başak, Oğlak enerjisi. Şimdi burada şunu anlatmak istiyorum. İlk hafta bu üçlü durumun artık sonuna geliniyor. Yani son 3 günü, son 5 günü gerçekten de bu böyle uzun yıllardır süren bir durum da olabilir. Bazılarınız için 2 yıllık. Çünkü burada bir ilişki var ve bu ilişkinin içinde 3 kişi var diyor. Yani ister sizin hayatınızda biri daha olsun, ister karşı tarafın hayatında biri daha olsun. Burada kalpler çok kırılmış ve artık siz eskisi kadar üzülmüyorsunuz da. Yani bir kavga tartışma çıkıyor ve siz bu durumdan artık mutlu olmadığınızı, yani bulunduğunuz yerlerde zoraki neşe, zoraki mutluluk çalıştırmaya, kendinizi mutlu göstermeye çalıştığınızı düşünüyorsunuz. Ve bu üçlü durumu siz bitirmek isteyeceksiniz. Ama bu durumun bitişi sizin hayrınıza. Çünkü zaten önünüzdeki engeller kalkacak. Zaten üzüleceğiniz kadar üzülmüşsünüz. Hatta kalp sağlığınızı yeteri kadar yormuşsunuz bana sorarsanız. Acaba şu Coldplay grubuyla yakalanan çiftten bir tanesi mi Aslan Burcu? Ben açıp hemen bu açılımdan <laughs> sonra ona bakacağım. Çünkü biraz böyle hani onların tarzı bir hikaye anlattı. Bu durum artık gözyaşlarının 3 kişi içinde son bulması anlamına gelecek. Siz de kendinizi daha işinize gücünüze adayacaksınız. Yoğun ve yorucu bir çalışma temposunun içine gireceksiniz. Ama Burada sizin aleyhinize sonlanan bir şeyler de var. Yani belki bazı maddi ortaklıklarınız vardı birisiyle ya da belki de işte bir şeyleri geride bırakmanız anlamına gelecek bu durum ya da bazı karalamalar yapıldı sizin adınıza. Hani burada aleyhinize sonuçlanan bazı durumlar da olacak ama sonuçta sıkıntılarınız bitiyor ve burada bu durumun içinden özgürlüğe kavuşuyorsunuz diyor. Yani artık bu durum sıkıntıları son bulacak. İkinci hafta birisiyle yüz yüze görüşmeniz var sizin. Bir date'e çıkabilirsiniz ve bu kişiyle artık gerçekten ciddi bir yol alma kararı alacaksınız. İster bu kişi olsun ve ayrılıp başkasından size geliyor olsun, ister yeni bir insan olsun, ister hayatınızdan birisi olsun. Bu kişi sizi çok etkileyecek. Çünkü o kadar güzel konuşuyor ki ve o kadar güzel kendini iyi ifade edip her istediğinizi yerine getirmeye çalışıyor ki sizi mutlu etmeye çalışıyor ve gerçekten sizin dileklerinizin bir tanesinin kabul olmasını da sağlayacak bu insan. Yani senin dileğin benim dileğim diyecek, ne dilersen dile benden diyecek ve sanki sihirli bir değnek değmişçesine o dilediğiniz şey kabul olacak. Böyle hayalinizdeki gibi bir buluşma. Hani böyle mum ışığında romantik, siz karşı tarafı baştan çıkarıyorsunuz, o sizi baştan çıkarıyor. Böyle bir görüşmeniz olacak sevgili aslanlar. Ve burada sanki hani bu sizin için çok tatmin edici bir durum. 10 üzerinden 9 diyeceksiniz. Gerçekten de aradığınız isteğiniz, dileğiniz kabul olacak. Ama burada kesinlikle 3. hafta sanki sizin baskı uygulamaya başlayacağınızı görüyorum ben. Özellikle çok karşı tarafa hükmedici tavırlar sergilemeye başlayacaksınız. Kıskançlık konulara gündeme gelebilir ya da siz bir şekilde karşı tarafın bazı hareketlerinden dolayı içten içe kin gütmeye başlayabilirsiniz bu insana karşı. Ama bu kişi geliyor, ayaklarınızın altına kadar öpüyor, size bazı güvenceler vermeye çalışıyor. Hatta burada bazılarınız için çok karışık denklemler söz konusu. Ama burada ikili durum yaşayanlarınıza dair bir uyarım var. Şimdi ikili ilişki yaşayanlarda özellikle hani ilk hafta bitirdim dediniz. İkinci hafta belki de bu kişi size gelecek ve vaatlerde bulunacak. Kabul edeceksiniz. Üçüncü haftaya çok dikkat edin. Çünkü siz hariç bir başka kişiden söz ediyor ve özellikle de kadınsanız, kadın dinleyicilerim için diğer hanımefendinin hamile olma durumundan bahsediyor. Ve sizin kızacağınız ya da düşmanlaşacağınız ya da karşı tarafa kin gütmeye başlayacağınız konu bu olabilir ve 4. hafta şaşkına dönebilirsiniz.
Hani ne oldu böyle deyip fırsatı kaçırdığınızı ya da olmaması gereken şeylerin de olmaya başladığını artık fark etmeye, görmeye başlayabilirsiniz. Burada eğer böyle bir durum söz konusu değilse ve yeni kişiyle görüşenler için gerçekten de çok mutlu olacağınız 3. hafta gelişmeler var. Karşı taraf sizi el üstünde tutacak. Güzel bir hediye alabilirsiniz karşı taraftan, bir jest görebilirsiniz. Ve siz karşı tarafa dikkat edin. Çok baskıcı, hükmedici davranırsanız karşı tarafı bunaltacaksınız. Yani şunu görüyorum. Kendi özgürlüğünüzü el üstünde tutuyorsunuz. Kendi yapmak istediklerinizi yapıyorsunuz. Karşıya ama kendi isteklerinizi dayatıyorsunuz. Yani karşıyı bir nebze daraltıyorsunuz. Çünkü burada sanki şöyle bir durum var. Karşı tarafa mesela belki de diyorsunuz ki sosyal medya ne olmayacak ama siz sosyal mecrada istediğiniz postu paylaşıyorsunuz. Böyle bir durumdan söz ediyor. O yüzden diyor ki dikkat et. Sonra 4. hafta ya ben ne yaptım deyip şaşkına dönebilirsin. Hani yapmamanız gereken şeyleri yapıp karşı tarafı daraltabilirsiniz birazcık. Bu ay bazı gerçekler ortaya çıkıyor ve aşk konumuz. Aşka geleceksiniz ama burada bir yalan var. Maskeli insanlar var. Dikkat edin, gözünüzü iyi açın. Aklınızdaki kişinin size mesajı keşke seninle bu güzel haberlerimi paylaşabilseydim diyor ve sen benim ikiz alevimsin, ikimiz arasındaki tutku çok arttı diyor. Ya bu kadar kendini açıklayan bir açılım daha olamaz yani. Ben nasıl bir kart çekiyorum <laughs> anlamıyorum. Ve burada da diyor ki risk yoksa eğlence yok. Cesur ol birazcık ve mutlu bir son ummaya başla. Birazcık daha strateji belirlemeli ve biraz daha istekli görünmelisin. Birazcık sabır ve bilgelikle onun kalbine girebileceksin dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.